Söke Belediyesi kapsamlı temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaş da, muhtarlar da çok memnun.
Söke Belediyesi kapsamlı temizlik çalışmalarına devam ediyor. Saha ekipleri 4 farklı noktada eş zamanlı olarak çalışma yapıyor. Söke Belediyesi'nin ağırlıklı olarak kadınlardan oluşan saha temizlik ekibi aynı anda 4 farklı mahallede temizlik çalışması yapıyor. Savuca, Akçakonak, Güllübahçe ve Konak mahallelerinde yürütülen çalışmalarda sokak ve caddeler temizleniyor. Yapılan çalışmalardan vatandaşlar ve özellikle mahalle muhtarları oldukça memnun olurken muhtarlar Söke Belediye Başkanı Levent Tuncel'e teşekkür ediyor.
Güzel bir temizlik oldu Savuca için. Savuca'nın şu an bütün sokakları temizleniyor Söke Belediye Başkanı'nın talimatıyla. Memnunuz. Allah razı olsun. Sürekli yapılması gereken bir temizlik. Sürekli de gönderiyor. Başkanımıza ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. İlgileniyorlar. Biz Söke Belediyesi'nden memnunuz. Allah razı olsun.
Vallahi gerekli temizlikleri belediyeden gelen arkadaşlarımız düzgün şekilde köyümüzün temiz olması için elinden geldiği şekilde çalışıyorlar. Burada da Mehmet kardeşimiz de başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bunların zaman zaman böyle 15 günde bir temizlik yapılması tabii ki çok iyi oluyor.
Belediye temizlik işleri dört dörtlük çalışıyor. Bütün sokaklarımız temizleniyor. Görüldüğü gibi arkadaşlarımız tertemiz bir sokak. Abalaki'nin gerçekten zor bir mahalle benim mahalle. Abalaki dağınık ve tepe olmasına rağmen mahallemiz şu anda tertemiz. Tertemiz. Söke Belediyesi'ne ve çalışanlarına teşekkür ediyorum.